Televizyon dizileri, filmler, sosyal medya, hatta YouTube'da video izlerken karşımıza çıkan reklamlar bile bizleri daha fazla tüketmeye, ihtiyacımız olmayanı satın almaya, hatta ve hatta sahip olmadığımız kredi kartı limitlerimizi son kuruşuna kadar harcamaya teşvik ediyor. Ve farkında mısınız bilmiyorum ama kimse sahip olduğu kadarından mutlu değil. Çünkü öyle bir tüketim çağı içerisindeyiz ki sistem bizi her zaman daha fazla ve daha fazlasına ihtiyaç duymaya itiyor. Ve böyle küçük hazlar peşinde koşarken de kalıcı mutluluklar yaşamayı ne yazık ki unutuyoruz arkadaşlar. Ben de yaklaşık üç yıl önce ne yazık ki böyle bir tüketim çılgınlığı içinden geçiyordum. Kenarda köşede olan bütün paramı alışverişe harcıyordum ve kredi kartımda hiçbir zaman limit olmuyordu. Çünkü olan limiti ben sanki hakkımmışçasına son kuruşuna kadar harcıyordum arkadaşlar. Ve sonra bir fark ettim ki hoyratça harcadığım sadece param değil, zamanım ve enerjim de boşa gidiyordu. Çünkü boş zamanımın tamamına yakınını alışveriş sitelerinde gezinerek ve bana katma değer sağlamayacak, birçoğunda belki kullanmayacağım eşyalar alarak geçiriyordum. Ve tam da bu noktada minimalizm diye bir kavramla tanıştım. Ama uzun bir süre boyunca ben minimalizmin kavramını tam olarak anlayamamışım. Eşya elemek gibi sığ bir kavram olduğunu düşünüyordum. Çünkü ben minimalizmle yabancı YouTuber'lar sayesinde tanıştım. Adam çekmecesini bir açıyor, sadece dört tane çatalı var, işte dört tane kaşığı var. Dolabını bir açıyor, sadece iki tane kupası var. Kıyafet dolabını gösteriyor, bir tane pantolonu, üç tane tişörtü var. Ve ben asla böyle bir insan olamam diye çok da irdelemedim bu kavramı. Ama zaman içerisinde kitaplar okudukça, araştırmalar yaptıkça minimalizmin bir yaşam biçimi olduğunu gördüm. Ve adındaki mini takısından dolayı minimum eşya, minimum kıyafet ya da minimum arkadaşlığa odaklanıyor birçok insan. Ama aslında odaklanmamız gereken şey maksimum zaman, maksimum enerji ve maksimum mutluluk arkadaşlar. Minimalizmin başlangıç noktası eşyalarımızı elemek. Bu videoda eşyalarımı nasıl elediğimi anlatacağım. Şöyle düşünün, ne kadar çok eşyaya sahip olursak birincisi onları almak için daha fazla para harcamış oluyoruz. İkincisi onları derleyip toplamak için, temizliklerini yapmak için daha fazla zaman ve enerji harcamış oluyoruz. O yüzden minimalizmin ilk adımı eşyaları elemek. Bunun için farklı farklı yöntemler var arkadaşlar. Bir taşınma partisi düzenleyip bütün eşyalarınızı paketleyin ve ondan sonra ihtiyacınız duydukça bu eşyaları açın diyenler var. Ya da Marie Kondo'nun Derle Topla Rahatla kitabında bahsettiği gibi aynı kategorideki eşyaları bir alana yığarak oradan eleme yapın diyen yöntemler var. Ancak ben çalıştığım için ve dört senede altı yedi kere taşınmış bir insan olarak açıkçası bu yöntemleri çok da kolay bulmadım. Ben şöyle bir yöntem uyguluyorum. Kendime günlük olarak hedefler belirledim arkadaşlar ve kapalı olan kutu, çekmece, dolap ne varsa hepsini elden geçirdim. Örneğin bir gün mutfaktaki şu çekmeceyi düzenleyeceğim diyordum. Gidip orayı düzenliyordum. Ertesi gün işte kitaplığı düzenleyeceğim diyordum ve kitaplığımdaki fazlalıkları eliyordum. Derken derken böyle evde hiçbir kapalı kutu, çekmece bırakmayana kadar bütün evi elden geçirdim arkadaşlar.
Ve gerçekten sayısını bilemeyeceğim kadar, sayamayacağım kadar fazla eşya eledim. Bunun için de hangi yöntemlerden yararlandım? Birincisi ıvır zıvır yok kuralı. Okuduğum bir makaleye göre sahip olduğumuz bütün eşyalar üç kategoride inceleniyor. Bunlardan ilki zaruri ihtiyaçlarımız. Mesela nedir bunlar? Hepimizin başını sokacağı bir eve, beslenmek için yemeklere ve giyinmek için kıyafetlere ihtiyacı var, öyle değil mi? Ama kesinlikle bir oda dolusu kıyafetten falan bahsedilmiyor burada tabii ki. İkinci kategoride ise zaruri olmayan ama bize değer kattığı için sahip olduğumuz ihtiyaçlarımız var. Mesela çalışma masası, kitaplık ya da siz herhangi bir hobiyle ilgileniyorsanız o hobiye ait şeyler. Örneğin çalışma masanız yoksa yemek masasında da çalışabilirsiniz ya da evinizde hiç masa bile yoksa gidip kütüphanede çalışabilirsiniz. Ya da bir kitaplığınız yoksa kitaplarınız yerde de durabilir. Hobilerden bahsetmişken mesela benim için fotoğraf makinem bu kategoriye giriyor arkadaşlar. Ve bu makaleye göre diyor ki bu iki kategori dışında olan bütün her şey ıvır zıvır kategorisinde. Yani sahip olduğumuz eşyaların belki yüzde seksen, yüzde doksanı ıvır zıvır kategorisine giriyor. Ve ıvır zıvırlarınızı mümkün olduğunca azaltmanız gerekiyor arkadaşlar. Ivır zıvır deyince benim aklıma ilk olarak buzdolabı magnetleri, seyahatlerde alınan tablo, biblo, böyle kitaplık, vitrin gibi alanlarda duran ufak tefek hiçbir işlevi olmayan ve size bir mutluluk katmayan objelerden bahsediyorum. Ben bu sadeleşme sürecimde ıvır zıvır olarak gördüğüm ya da kullanmadığım birçok eşyayı eledim arkadaşlar. Buna tabak, çanak, kalem, defter, e, ne bileyim okumadığım kitaplar, dergiler, birçok şey bu kategoriye dahil. Kullanmadığınız eşyalardan kurtulmanın en kolay yolu onları kullanacağını düşündüğünüz insanlara hediye etmek. Ben bu noktada şöyle yaptım. Elimde telefon, bütün ayırdığım şeylerin fotoğrafını çekip aile ya da arkadaş WhatsApp gruplarından gönderdim. İşte böyle bir ürünü elimden çıkaracağım. İsteyen var mı? Buna ihtiyacı olan var mı diye. Ve emin olun elden çıkarmak istediğim her şeyin de bir taliplisi çıktı. O yüzden de mutlu oluyorum yani çöpe atmamış oldum. Param da boşa gitmemiş oldu. Hem de insanları sevindirmiş oldum. Siz de bunu uygulayabilirsiniz. Peki elerken nasıl eledim yani? Gerçekten ıvır zıvır olduğunu ya da ihtiyacım olmadığına nasıl karar verdim? Bunun için de doksana doksan kuralını kullandım arkadaşlar. Yani bir eşyayı elime aldığımda geçtiğimiz doksan gün içerisinde bu eşyayı kullanmadıysam ya da gelecekteki doksan gün içerisinde kullanmayacaksam o eşyaya büyük ihtimalle ihtiyacım olmayacak diye eledim. Çok büyük eşyalarda bunu yapmak o kadar kolay olmuyor ama ıvır zıvır kategorisindeki böyle derin depo dediğimiz çekmecelerde, dolaplarda yer alan eşyaları ya da kıyafetlerinizi bu yöntemle çok rahatlıkla eleyebilirsiniz. Peki eledik eledik. Minimalist olduktan sonra hiçbir şey almayacak mıyız? Çünkü ben uzunca bir süre öyle zannettim yani. Minimalist olduktan sonra işte en az üç ay, beş ay, bir, bir sene neyse alışveriş yapmayacağız zannediyordum.
Bunu da denedim ama ben alışveriş yapmayacağım yapmayacağım diye kendimi kısıtladıkça yaptığım zaman gidip normalden daha fazlasını almaya başladım. Çünkü bir nevi sanırım kıtlık psikolojisine girdim gibi bir şey oldu. O yüzden şöyle bir kural uyguluyorum. Bir içeri on dışarı kuralı. Yani diyelim ki bir tişört mü almak istiyorum? O zaman kıyafet kategorisindeki on tane eşyayı elemem gerekiyor. Ya da yeni bir kupa alacaksam tabak çanak kategorisinden on tane eşyayı elemem gerekiyor. Ama sakın bunun için kendinize bir pazarlığa girmeyin arkadaşlar. Kendinizi kandırmış olursunuz. Yani ben son günlerde elediğim eşyalara bakacak olursak bunların karşılığında gidip belki yüz tane falan eşya almam gerekiyordu. Ama aslında burada ana tema şu arkadaşlar. Siz istediğiniz seviyeye gelene kadar, istediğiniz sadeleşme seviyesine gelene kadar giren ürünleriniz çıkan ürünlerden her zaman çok daha az olmak zorunda. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Peki diyelim ki eşyaları eledim ve kendime bir şey almak istiyorum. Kıyafetler üzerinden gidelim daha kolay olması açısından. Bir tane tişört almak istiyorum ya da bir tane kıyafet almak istiyorum. O zaman ne yapıyorum? O zaman da bekle kuralını uyguluyorum. Sevdiğim bir markanın internet sitesine giriyorum ve başlangıçta kalitesine, fiyatına, bana yakışıp yakışmayacağına çok da fazla bakmadan sepetime ekliyorum. Burada kendime hiçbir şekilde sınır koymuyorum. Aslında bir nevi gözümü doyuruyorum diye düşünebilirsiniz. Ve daha sonrasında hedeflediğim sayıya inene kadar, mesela bir parça alacağım ya da üç parça alacağım diyelim. Fiyatına göre, bana yakışıp yakışmayacağına göre, işte kalitesine göre daha sonra eleme işlemini gerçekleştiriyorum. Ta ki istediğim sayıya ya da istediğim fiyat bandına gelene kadar. Daha sonra da beklemeye koyuluyorum arkadaşlar. Kıyafetlerde genelde bir bir buçuk ay bekleyin diyen var. bir bir buçuk ay çok uzun olabilir ama ben en azından bir iki hafta bekliyorum arkadaşlar. Ve bu sürecin sonunda gerçekten bu eşyaya ihtiyacım olduğunu düşünüyorsam ve hakkını vererek kullanacağımı düşünüyorsam o zaman da alıyorum bu eşyayı. Peki bir ürün satın alırken bekle kuralından başka hangi kuralları uyguluyorsunuz derseniz bunun için size satın alınmayacaklar listesi derim arkadaşlar. Birçok minimalist insan da bunu görmüşsünüzdür. İşte artık satın almayacağım on şey, satın almayı bıraktığım yirmi şey gibi videolar çekildi. Ben de kendime tam olarak böyle bir liste yaptım. Bu liste içerisinde sıfır atık yaşam biçimine geçmeye çalıştığım için almayacağım ürünler de var. Ya da belli bir zamana bağlı olarak almayacağım ürünler var. Mesela bizim şu anda oturduğumuz ev kira. Kendi evimize geçene kadar dekorasyon eşyası almayacağım diye bir kural koydum kendime. Diğeri de elimdekiler bitene kadar almayacağım şeyler. Herkesin takıntılı olduğu bir şeyler vardır. Benimki de el kremiymiş bu sadeleşme sürecinde anladım. Her dolaptan, her çekmeceden, her çantanın içinden, inanır mısınız mutfak dolaplarından bile el kremleri buldum. Ve onları bir yere topladım. Hepsi de yarım yamalak kalmış, bitirmemişim, az kaldı diye koymuşum kenara, yenisini almışım. Şimdi onları toparladım. Onlar bitene kadar el kremi almıyorum. Bittikten sonra büyük ihtimalle kendi yaptığım kremleri kullanacağım. Evet arkadaşlar, bugün size sadeleşme sürecimde kullandığım beş farklı yöntemden bahsettim. Ama bu noktada size söyleyebileceğim en önemli şey sadeleşmeye buradan başlamanız gerektiği. Kendinizi mental olarak hazır hissetmeden, sadece özendiğiniz için ya da trend olduğu için böyle bir sürecin içerisine girerseniz gerçekten çok yıpratıcı ve yorucu bir süreç olur.
Bununla ilgili araştırmalarınızı geri planda çok iyi yapın. Yani kitaplarınızı, makalelerinizi okuyabilirsiniz. Bu tarz insanların çekmiş olduğu videoları izleyebilirsiniz. Hatta eğer beni Instagram'dan takip etmiyorsanız aşağıya hesabımı bırakacağım. Ben de zaman zaman orada minimalizmle ilgili paylaşımlar yapıyorum. İşte okuduğum kitapları ya da uyguladığım yöntemleri. Bu da sizin için bir motivasyon kaynağı olabilir. Çünkü zaman zaman benim de modum düşüyor. Yani e, zannetmeyin ki hiç kimse böyle bir enerjiyle başlıyor ve tamamen aynı enerji, aynı istek seviyesiyle bu süreci tamamlıyor. Elbette ki insanız, bazen motivasyonumuz düşebiliyor. Ben motivasyonumun düştüğü durumlarda ya açıp bir kitap okuyorum ya da minimalistlerin videolarını izleyip tekrar motivasyonumu yükseltiyorum. Umarım bu videomda benim gibi düşünenler için ya da sadeleşme sürecine girecek olanlar için bir motivasyon kaynağı olur arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın ve yeni videolarımdan haberdar olmak için de çan butonunu aktif etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.